yüz iki kişilik bir infaz listesi yayınlandı. Söylenene göre bu infaz listesi devlet tarafından filan bulunmamış istihbarat yöntemiyle bazı Kürt gençler inisiyatif almışmış ve bu Kürt gençler P K K'nın içerisinden bu yüz iki kişilik infaz listesini çıkarmışlar. Ve bu infaz listesindeki yüz iki kişi kim biliyor musunuz? Hemen hepsi Kürt. Yani P K K'nın kendisine ve Öcalan'a muhalif olduğunu düşündüğü Kürtleri infaz etmekle ilgili bir listesi. Bu listede sosyal medyada yayınlandı. Bakın bu listeyi size göstereyim. Enteresan biçimde kırmızı, turuncu da diyebilirsiniz, sarı, mavi şeklinde e, kategorilendirilmiş Kürtler var. Bunların hepsi yüz iki kişi infaz edilecekmiş. Bu renklendirme bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? ByLock listesini hatırlattı. ByLock listesinde de insanları böyle kimisini kırmızı, kimisini turuncu, kimisini mavi yapmıştı devlet. Biraz onu hatırlattı bana enteresan biçimde. Şimdi bu yüz iki kişilik infaz listesi de Kürtler arasında bir çatlak meydana getirdi. İşte bazıları işte bak görüyor musunuz sırf biz bu sürecin arkasında değiliz diye P K K bizi infaz edecek dediler. Ondan fakat bunu bu infaz listesini ortaya çıkartan Fırat isimli birisi var. O dahil. Bu ve bu infaz listesi tamamen şaibeli. Bütün Kürt gruplar tarafından reddedildi bu. Bunun fake olduğu, bir sosyal medya operasyonu olduğunun altı çizildi. Fakat önce Abdullah Öcalan'ın notları sızdırılıyor sosyal medyaya. Sonra bu infaz listesi sızdırılıyor sosyal medyaya ve bu iki belgeyi de aynı sosyal medya hesapları köpürtüyorlar ve büyütüyorlar. Ve bir sabotajın adeta bir beyin tarafından ileride yapılacak olan sabotajın zemini oluşturuluyor. Yani tabiri yerindeyse Kenan Evren diyordu ya, darbe yapmadan önce zeminini hazırladık. Anlaşılan bu sabotajı yapacaklar da zeminini hazırlıyorlar bu taraftan. Şimdi bu süreçte sosyal medyada enteresan bir şey oldu. Bu çok ilgincime gidiyor. Acayip ilgincime gidiyor. Şimdi süreç başladı değil mi? İşte çözüm süreci mi dersiniz, demokratikleşme süreci mi dersiniz, terörsüz Türkiye süreci mi dersiniz? Bu süreç başladı. Dolayısıyla bu sürece destek verenlere devlet mekanizmasının ya da hükümetin yumuşak yaklaşması lazım değil mi? Mesela bu sürece destek veren gazeteciler, akademisyenler, Kürt medya organları vesaire, bunların devlet en azından önünü biraz açabilir değil mi? Yargı mekanizması bunlara dokunmayabilir. Önceki çözüm sürecinde böyleydi. Önceki çözüm sürecinde AK Partili isimler Abdülkadir Selvi'den Hilal Kaplan'a kadar Abdullah Öcalan övgüleri yaparlardı. Kürt medyasına giderlerdi, konuşurlardı, orada boy gösterirlerdi. Kürt medyasından isimler hükümet medyasına filan çağırırlardı, önleri açılırdı filan. Fakat enteresan biçimde bu süreçte ne var söz konusu biliyor musunuz? Bu sürece destek veren, Kürt olan ya da olmayan gazetecilerin tek tek hesapları Türkiye'de erişimi engellenmeye başlandı. Geçmişten beri mesela e, Kürt hareketiyle ismi alınan, anılan Ahmet Dicle gibi, uluslararası gazetecilerden Amberin Zaman gibi, onsa pek çok Yeni Yaşam gazetesi gibi Kürtler açısından önemli bir medya organıdır vesaire. Böyle isimlerini not almıştım. Mesela Voice of America'nın Kürtçe internet sitesi yasaklandı, Serhat News yasaklandı, Ahmet Times yasaklandı, Ertuğrul Kürkçü'nün hesabı kapatıldı, Deniz Tekin, Onur, Onur Değer, Behçet, Mordeniz vesaire. Yani bu sürece destek veren Kürtlerin sosyal medya hesaplarını kapattılar Türkiye'de. Ama Anti-Apocu olan sosyal medya hesaplarındaysa bir patlama söz konusu. Burada iki şey var. Bir, Kürtlerin içerisinde belli insanlar var. Bunlar geçmişten beri Abdullah Öcalan'ı sevmezler, P K K'yı eleştirirler, Abdullah Öcalan'ı eleştirirler falan geçmişten beri. Bunlar kendilerine göre bunun çeşitli siyasi temelleri var, fikri temelleri var ve eleştirirler geçmişten beri. Bunları istisna tutuyorum. Fakat bir de çok sayıda fake hesap ortaya çıktı ve bu fake hesaplar inanılmaz anti-Apocu ve bu fake, fake hesaplar Apo'yu da neyle eleştiriyorlar biliyor musunuz? Kendisini devlete sattı. Abdullah Öcalan yüzünden biz bağımsız Kürdistan kuramıyoruz. Türkiye parçalanmalı ve bağımsız Kürdistan kurulmalı diyorlar. Şimdi baktığınızda ya esas Türkiye parçalanmalı, bağımsız Kürdistan kurulmalı diyen bu hesapları normalde Türkiye'deki yargı mekanizması kapatmalı değil mi? Şimdi bu hesapların önünü açmışlar. Bütün o anti Apocu hesapların önünü açmışlar. Bu sürecin Kürtlere zarar verdiğini söyleyen hesapların önünü açmışlar. Ama bu sürece destek veren Kürtlerin hepsinin hesaplarını tek tek kapatıyorlar. Çok enteresan değil mi? Çünkü ileride bu sabotajın düğmesine basıldığında insanları gerçekten bilgilendirecek ya da bu süreci ayakta tutabilecek, desteği verebilecek bütün o gazetecilerin, aydınların ve medya organlarının Türkiye'deki görünürlüğü yok ediliyor. Süreç ayakta kalamasın diye sürece destek veren sütunları şimdiden tek tek kesiyorlar. Bu sürece muhalif olan, bu süreci yıkmak isteyen o fake bir sürü türeyen hesap ve bunlara baktığınızda hemen hepsi de Kasım Aralık iki bin yirmi dörtte kurulmuş hesaplar. Bunların önü gırla açılıyor. Gırla açılıyor bunların önü. Hatta ücretli içeriklerle sosyal medyada, Twitter'da bunların görünürlüğü de arttırılıyor. Adeta arkasında bir ajans beyni var. Bu çok enteresan bir şey.